Merhabalar, ben dil ve konuşma terapisti Merve Çapar. Anadolu Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi bölümünden iki bin yirmi iki yılında yüksek onur derecesiyle mezun oldum. Dil ve konuşma terapisti olarak meslek hayatıma başladığım zamandan bu yana birçok çocukla çalışma fırsatım oldu ve birçoğunda şunu gözlemledim. Özellikle gecikmiş konuşma üzerine çalıştığım danışanlarım ile seans odasında her şeyi son derece doğru ve güzel uyguluyordum. Seanslar esnasında çok güzel ilerlemeler de kat ediyorduk fakat süreç beklentimdeki kadar hızlı ilerlemiyordu. Bunun üzerine bir süre düşündükten sonra fark ettim ki bizim çocukla seans odasında haftada kırk dakika geçirmemiz çocuk için tek başına yeterli değildi. Aileleri sürecin içerisine daha fazla dahil etmek ve evde onların da süreci desteklemeleri gerekiyordu. Çünkü bir hafta on bin seksen dakika, seanslar ise sadece kırk dakikaydı. Sürecin devamında ise çalıştığım ailelere evde çocuklarının dil becerilerini nasıl destekleyebileceklerini çok daha detaylı anlatmaya ve de yaptıkları uygulamaları takip etmeye başladım. Hatta ilk beş altı seansı sadece buna ayırdım. Sürece öncelikle aileleri dahil edip evde neler yapabileceklerini anlatıp uygulamalarını istediğimde ise çocuklarındaki ilerlemelerin çok daha hızlı olduğunu gördüm ve çok daha iyi sonuçlar almaya başladık. Hatta bazı çocukların artık terapi sürecine başlamaya ihtiyaçları bile kalmamıştı. Ben de ailelerin çocuklarının dil gelişimleri üzerinde ne kadar etkili olduklarını bizzat görmüştüm. Çünkü aileler bütün gün evde veya dışarıda çocuklarıyla vakit geçirdikleri her an her yerde doğru teknikleri biliyor ve de uygulayabiliyorlardı. Böylelikle hem aile ile çocuğun iletişimi gelişiyor, hem ebeveynler kendilerine daha fazla güveniyor, hem de ilerlemeler çok daha hızlı ve kalıcı oluyordu. Sonuç olarak ise çok çok daha kısa sürede çocukların dil ve iletişim becerileri çok daha iyi hale geliyor. Ve tabii ki bu sebeple çocuklar kendilerine çok daha fazla güveniyor ve kendilerini çok daha iyi ifade edebiliyorlardı. Ben de bu sebeple sizler için bu eğitimi hazırlamaya karar verdim.